Merhaba. Kısmi integral videomuzun alıştırmalarına bakalım. İlk alıştırmamız x üzeri 5 kosinüs x küp. X'in kübü bu, kosinüsün kübü değil. Parantezden de anladığınız gibi. Burada direkt olarak kısmi integrasyon yapmak isterseniz hata yaparsınız. Hatta beni dinleyenler arasında Laptü sever öğrenciler varsa direkt olarak Laptü'yü uygulamaya kalkarsanız bu soruyu çözemezsiniz. Öncelikle yerine koyma metodu yapmamız gerekiyor burada. Peki nasıl yapacağız? Bakın burada şunu fark etmeniz lazım. Bu kosinüsün içerisindeki x küp hiç de doğal durmuyor. O zaman x küpü burada düzeltmemiz lazım. Yani nasıl düzeltiriz? Eğer diyelim ki t eşittir x küp dersek, sonrasında hemen şunu yaparsınız. Dt bölü dx eşittir 3x kare. Ve integral bildiğinize göre artık buradan hemen şunun geleceğini anlarsınız. Dx eşittir dt bölü 3x kare. Yani buradaki bu 1 bölü 3 mesele değil ama bu x kare paydaya geliyor. O zaman da şunu düşünürsünüz. Burada bir tane x üzeri 5 var. X üzeri 5 ile x kare sadeleşecek. X küp kalacak ama ben zaten x küpe de t demiştim. Bu çok daha güzel bir hale gelecek diye bunu fark edersiniz. Yani şimdi o zaman burada uygularsak bu işlemi buraya ne olur burada? X üzeri 5 kosinüs t dx yerine de dt bölü 3x kare. Ve x kare götürdü, küp kaldı. Yani bunun yerine de ben t yazacağıma göre sonuçta bizim integral t cos t'ye dönüştü. Ve bunun da tabii ki çözümü çok kolay kısmi integrasyonla. İşte şimdi kısmi integrasyon yapalım. Ne yapacağız bunun içinde? Tabii ki u eşittir t diyeceğiz. Burası du 1 olacak ve dv yani v üssü dediğimiz şey yerine de cos t diyeceğiz. Buraya geçerken integralini alacağız. O da sin t olacak. Zaten bizim amacımız şuraya bakmak değil mi? Hep gözümüz burada olacak. Acaba şunların çarpımından oluşan integral kolay mı zor mu? Bakın çok kolay. 1 çarpı sin t yani sadece sinüs t'nin integrali. O zaman artık buradan integral t cos t dt eşittir t sin t eksi integral sin t dt. O da ne olur? Eksi cos t. Burası da eksi artı yapar. Yani t sin t artı cos t kalır.
Ama biz t'ye x küp demiştik. O zaman bu t'ye x küp dediysek şimdi son olarak ne deriz? Bizim integralimiz neydi o integralde? X üzeri 5 cos x küp dx'ti. Şimdi tekrar t yerine biz x küp dersek, öyle demiştik ilk başta. Burası x küp sin x küp artı cos x küp artı c olacak. İşte integralimizin çözümü. Evet, 2 numara diyor ki ln x'in karesi dx integralini çözün. İpucu da önce değişken değiştirme demiş. Bunu bir değişken değiştirmeyle yapacağım. Bir de kısmi integrasyonla yapacağım direkt olarak. Şimdi önce değişken değiştirme demiş. Ne yapalım burada? Şunda madem şurada bakın ln x'in karesi var. Aklınıza başka da bir şey gelmiyor. O zaman hemen şunu deneyin. T eşittir ln x dönüşümü yapmak. Bakalım neye dönüşecek? Tanıdık bir şeye dönüşecek mi? T eşittir ln x ise dt bölü dx eşittir 1 bölü x. Ve buradan da dx eşittir x dt. Yani ne oldu şimdi? Ln x yerine t dedik, t kare. Dx yerine de x dt dedik. Ama bu x böyle kalamaz. Peki ne yapacağız o zaman? Bakın şurada hemen sağ tarafta yapayım. T eşittir ln x diyorsak bunun tabanı e ya. Direkt olarak logaritma özelliği buradan e üzeri t eşittir x'tir. Üstel fonksiyonlarla logaritma arasındaki ilişki bu. O zaman şuradaki x yerine e üzeri t koyacağız demektir. Yani ne oldu? T kare e üzeri t dt. Ama bu çok klasik kısmi integrasyon formu. Hemen yapalım. Burada t kare e üzeri t dt. Tabii ki bu t kareyi azaltacağız. Çünkü e üzeri t'nin türevi integrali hep aynı olduğu için benim burada u'yu t kare almam, v üssünü e üzeri t almam en doğrusu. Burada ne olur? U üssü eşittir 2t ve burası yine v eşittir e üzeri t. Görüyor musunuz? Buradaki integral şimdi t e üzeri t'ye düştü. Bir daha aynı şeyi yapacağım. O zaman o t de gidecek. Yani şimdi bu e üzeri t çarpı t kare eksi 2 integral t e üzeri t dt. Yani ben ne yapacağım şimdi? Buna i üssü diyeceğim ve i üssü için kısmi integrasyon yapacağım.
Yani t e üzeri t dt, yine u eşittir t, v üssü eşittir e üzeri t diyorum. U üssü eşittir 1, v eşittir e üzeri t. O zaman bu ne olacak? T e üzeri t eksi integral 1 çarpı e üzeri t dt. Yani burası bitti artık. T üzeri t eksi e üzeri t artı c gelecek ama artı c'yi en son koyacağım. Şimdi bu i üssü. O zaman şunu getirelim. Şuradaki bu i üssü yerine koyalım. Ne oldu? E üzeri t çarpı t kare eksi 2 çarpı t e üzeri t eksi e üzeri t artı c. Ve en son tabii t'yi de dönüştürmüştük değil mi? Onun yerine ln x yazmıştık. Şimdi tekrar t eşittir ln x dersek burada e üzeri ln x çarpı ln x'in karesi eksi 2 çarpı ln x e üzeri ln x eksi e üzeri ln x. Tabii ki bu e üzeri ln x'ler daha sade hale gelecek, isterseniz yapalım. E ile ln götürdü. Burada x ln x kare eksi 2 çarpı burada ln x çarpı x eksi x artı c. İşte bu. Bu önce dönüşüm, sonra çok bariz görünen kısmi integrasyon, onu yapmaktı. Alternatifi şu, direkt olarak kısmi integrasyon yapacağım. Evet, şimdi 2 numaranın alternatif çözümü doğrudan kısmi integrasyon. Yani u eşittir ln x kare du eşittir 2 ln x çarpı ln x'in de türevi 1 bölü x. Tabii ki dv yerinde 1 kalıyor. Başka bir şey olmaz. Ve v olarak da x geliyor. Bakın bu x ile 1 bölü x götürecek. Hemen bunu fark ediyoruz. Tabii ln x'in integralinin ne olduğunu biliyoruz, varsayıyorum bu şekilde çözerken. Şimdi o zaman integral ln x kare dx eşittir x ln x kare eksi 2 integral, burada yukarıda ln x çarpı 1 bölü x çarpı bir daha x geldi dx, yani bu x'ler götürdü, bir tek ln x kaldı. Ln x'in integralini bir sonraki videoda yapacağım. X ln x eksi x bunun sonucu. Yani ne çıktı? X ln x kare eksi 2x ln x eksi 2x artı c. Az önceki çözümde de bu çıkmıştı aslında.
Üçüncü sorumuz t ln t kare dt. Yine burada ipucu önce değişken değiştirme sonra kısmi integral demişim. Tabii ki burada şöyle yapacağım şimdi. Bunun değişken değiştirmesini daha kolay anlayalım diye. T kare ln t'nin karesi dt. Burada görüyorsunuz gene göze batan şey t kare değil aslında ln t'nin karesi. Daha doğrusu bu içerideki ln t. Yani ben şimdi buna s eşittir ln t dersem o zaman ne olacak? Ds bölü dt eşittir 1 bölü t ve buradan da dt eşittir t çarpı ds olacak. Yani bu ne olacak şimdi? Bizim t kare dediğimiz şey dursun şimdilik. Burası s kare, dt yerine de t çarpı ds. Ama o zaman ne geldi bizim burada? Bakın ekstradan t küp var. Yani s'li olması lazım halbuki. Onun için yine şurada bir pencere. Yine aynı şeyi yapacağım. S eşittir ln t dedik. Biz buradaki bu t'leri s cinsinden yapmak istiyoruz ya. Bunun tabanı e, yani e üzeri s eşittir t. O zaman bu durumda t küp biz yapmamız lazım. Ne olacak? E üzeri s'nin kübü ama s ile 3 çarpılacak. E üzeri 3s olacak yani. Demek ki biz şöyle yazacağız. Eşittir integral e üzeri 3s çarpı s kare ds. Bizim uğraşacağımız integral bu. Yani şu an direkt olarak aslında kısmi integrasyon formuna geldi. Şimdi hemen burada da aslında şu sizin 3s belki kafanızı karıştırıyordur ama merak etmeyin. U olarak s kare alacağız. Çünkü bunun derecesini düşürmek istiyoruz. V üssü olarak da e üzeri 3s alacağız. Hemen önce şu alt taraftan başlayayım. Bunun integrali zor değil. Ne getirecek bu integral? Fazladan bir 1 bölü 3 getirecek. Yine burada e üzeri 3s olacak. Bunları artık ben böyle kafadan yapıyorum. Eğer çok bu konuda hakimiyetiniz yoksa t eşittir. T demeyeyim tabii ki bu sefer. Ne diyeyim işte k eşittir 3s dönüşümü yaparak da yapabilirsiniz. Burası ne olacak? Yani u üssü 2s olacak. Şimdi eşittir. Burası nedir? 1 bölü 3 e üzeri 3s çarpı s kare eksi integral. Burada ne oldu? 2 bölü 3 var. Dursun şimdilik. S çarpı e üzeri 3s ds oldu. Yani s kareden bakın s'ye düştü. O zaman şimdi şöyle yazayım bunu. Eksi 2 bölü 3 s e üzeri 3s ds, yani burası u üssü olsun.
I üssü için kısmi integral. Yani yine aynı şeyi yapacağım. U eşittir S, U üssü eşittir 1, V üssü eşittir E üzeri 3S ve V eşittir 1 bölü 3 E üzeri 3S. Şimdi o zaman I üssü eşittir 1 bölü 3 S E üzeri 3S eksi 1 bölü 3 integral E üzeri 3S ds. Yani o da 1 bölü 3 S E üzeri 3S eksi 1 bölü 3 bir daha 1 bölü 3 E üzeri 3S. Şimdi ne yapıyoruz? Bu bizim I üssü, getirip şurada yerine koyuyoruz. Yani ne olacak? Sonuçta bizim integral E üzeri 3S çarpı S kare ds dediğimiz şey neydi? Yukarıda, en yukarıda görüyorsunuz. 1 bölü 3 E üzeri 3S çarpı S kare eksi 2 bölü 3 parantez içerisinde şu ve artı C. Son olarak ne yapmamız lazım? Buradaki tabii ki bu S hikayesini tekrar T'ye döndürmemiz lazım. Ve onun yerine de şimdi ne demiştik? S eşittir ln t koyalım. Artık bununla uğraşmayacağım. Çok böyle karmakarışık bir sürü bir şey çıkacak. Bunu siz istiyorsanız yerine koyup bakarsınız. Peki bunun yine alternatif bir yolu var mı? Tabii ki var. Hemen onu yapalım. Direkt yine kısmi integrasyon düşünelim. Bakın şimdi bunu yine nasıl yazacağım? İntegral t kare ln t'nin karesi dt diye yazacağım. Şimdi burada eğer u'ya ben ln t'nin karesi dersem, çünkü dv'ye ln t'nin karesi desem karşıya integral alacağım. Bu çok zor. O yüzden olmaz. Deniyorum sadece. Sonrasında da v üssüne, yani dv'ye t kare dersem şunun türevi 2 ln t çarpı 1 bölü t'dir. Bunun ise integrali 1 bölü 3 t küp. Şimdi ne olacak bu şekilde yaptığımızda? 1 bölü 3 t küp ln t kare eksi 2 bölü 3 integral 1 bölü t t küp çarpıldı, t kare kaldı. T kare ln t oldu dt. Peki bitti mi iş? Tabii ki bu t kare ln t ile de ilgilenmemiz lazım. Yani buna da i üssü dersem, i üssü için kısmi integral, bunu daha önce de yapmıştım. Ne yapacağım? U eşittir ln t diyeceğim tabii ki. Dv eşittir t kare diyeceğim. Du eşittir 1 bölü t ve v eşittir yine 1 bölü 3 t küp. Ama burada bakın şimdi ne kadar basit integral.
Yani 1 bölü 3 t küp ln t eksi 1 bölü 3 dışarıda. 1 bölü t ile t küpü çarparsam t kare dt. Yani bu da ne? 1 bölü 3 t küp. Şimdi şu bizim asıl integral t kare ln t'nin karesi dt nedir? 1 bölü 3 t küp ln t'nin karesi eksi 2 bölü 3 parantez içinde 1 bölü 3 t küp ln t eksi 1 bölü 9 t küp. Hepsi bitti, artı c. İşte böyle de çözersiniz. Yine uzun bir yol, mucizevi bir şey değil. Evet, 4 numara ln x bölü x küp dx. İpucu x küp pay kısmına taşınmalı diyor. Tabii ki yani bizim kısmi integrasyonu yapabilmemiz için iki tane fonksiyonun çarpımı şeklinde olması lazım. O zaman bu bizim integrali şöyle yazalım. X üzeri eksi 3 ln x dx. Şimdi ne yapacağız? U eşittir tabii ki ln x diyeceğiz. Çünkü bu sonuçta x üzeri eksi 3 ama bunun integrali yine bir x'in kuvveti. Buradan da ben ln x'in de karşıya türevini alırken x'in kuvveti olarak bir şey gelecek. Sonuçta x'in kuvvetlerinin integrali olacak. Hayalimde hemen canlanıyor. Du eşittir 1 bölü x, v eşittir. Bu da nedir? 1 bölü eksi 3 artı 1 x üzeri eksi 3 artı 1. Yani o da ne? Eksi 1 bölü 2x kare. Şimdi ne oldu? Bu eşittir. Eksi 1 bölü 2x kare ln x. Eksi eksi artı 1 bölü 2'yi de dışarıya atayım. 1 bölü x küp. Yani o da aslında x üzeri eksi 3 yine. Dx. Buradan ne gelir? X üzeri eksi 3'ün yine integrali aynı şey olacak. Eksi 1 bölü 2x kare artı c. İşte bitti. Evet, 5 numara x sekant kare x dx'in integrali. Tabii ki bu eğer bir tanesi x, diğeri trigonometrik s, bu kolaylıkla hemen böyle dönüşüm yapacağınız, yerine koyma metodu yapacağınız bir şey değil. Burada şunu fark etmeniz lazım. Sekant kare x ile türevsel olarak ilişkisi olan şey neydi? Hemen şunu söyleyeyim. Tanjant x, eğer biz bunun türevini alırsak sekant kare x çıkar. Yani bir başka deyişle sekant kare x'in ben integralini alacak olsam tanjant x çıkar. O zaman şöyle düşünüyorum. Bakın şimdi burada ben u'ya x desem, dv'ye sekant kare x desem, buradan v dediğimde yani integral alırken tanjant x gelecek. Tanjant x gelecek ve burada da u'nun türevini aldığımda 1 gelecek. Yani sonuçta ben sadece tanjant x'in integraliyle uğraşacağım ki bu da çok kolay. Yani bu seçim doğru. O zaman bu ne olur? X tanjant x Eksi integral 1 çarpı tanjant x, yani tanjant x dx. Peki bunun integrali nasıl yapılıyor? Sin x bölü cos x. Tabii ki burada ne diyeceğiz? T eşittir cos x diyeceğiz ki türev sin x gelsin paydaya, yukarıdaki sin x'i götürsün. Yani dt bölü dx eşittir eksi sin x. Buradan da dx eşittir dt bölü eksi sin x. O zaman şimdi bizim bu sin x bölü cos x dx dediğimiz şey integral sin x bölü t dx yerine de dt bölü eksi sin x. Sin x'ler götürdü. Eksi 1 dışarıda, eksi dt bölü dt, yani eksi ln mutlak değer t. O da eşittir eksi ln cos x. Yani sonuç itibariyle bizim demek ki şu integral x sekant kare x dx neymiş? X tanjant x eksi vardı, bir de buradan eksi geliyor. Artı ln cos x mutlak değer içinde artı c. İşte bu. 6 numarada bu da ne diyeceksiniz? T, kosekant t, kotanjant t. Ama bir şeyi fark ederseniz kosekant t'nin türevi eksi kosekant t çarpı kotanjant t. Bunu bilmek lazım. Tanjant ve sekant ile kosekant ve kotanjant arasında bu tarz ilişkiler vardır. Bunları bilmek iyi olur. Şurada u'ya t diyelim. O zaman u üssü 1 olsun. V üssüne kosekant t, kotanjant t ve v'de ne olacak? Eksi o durumda kosekant t olacak. Şimdi bizim yani şu, buna kısaca I integrali diyeyim. I integrali eksi t kosekant t eksi eksi artı kosekant t dt olur. Şimdi mesele şu, bunun integrali ne? Bu hem kosekant t hem de sekant t için çok garip bir integral yöntemi var. Hemen şunu madem burada kosekant t ile uğraşıyoruz, bir kere bu işin içine girdik, bunu bir yapayım. İntegral kosekant t dt. Burada yapacağımız şey, sekantta da benzer bir şey yapılıyor. Bunu bir şeyle aynı anda çarpıp bölmek. O şey şu. Kosekant t eksi kotanjant t bölü kosekant t eksi kotanjant t dt. Bu ne olacak diyorsunuz? Şimdi bakın ne olacak? Yukarısını çarparsak bu eşittir.
Kosekant kare t eksi kosekant t çarpı kotanjant t bölü kosekant t eksi kotanjant t dt. Burada ne yapıyoruz? S eşittir. Direkt şu paydaya S eşittir diyoruz. Çünkü çok deli bir şekilde ds bölü dt aldığımızda bunun türevi, bakın kosekantın türevi neydi? Eksi kosekant t kotanjant t. Kotanjant t'nin türevi eksi kosekant kare t, bir de başında eksi var, artı kosekant kare t geliyor. Yani tam olarak pay kısmı geliyor. O zaman bizim buradan dt'yi çektiğimizde ds bölü bu eksi kosekant t kotanjant t artı kosekant kare t kalıyor. Yukarıdakini komple götürüyor. Yani bizim ne oluyor şimdi? O zaman şu bakın. Buraya yazdığımızda ne olacak? Bunun pay kısmıyla bizim bu ds bölü payda kısmı götürdü. Paydaya da tamamen s demiştik. Yani bu eşittir 1 bölü s ds kalıyor. Yani ln mutlak değer s. S yerine tekrar bunu geriye koyarsak o da eşittir ln kosekant t eksi kotanjant t gelir. Trigonometrik integrallerden bahsederken bunu göreceksiniz, konuşacağım. En azından sekantlısını konuşacağım ama madem yeri geldi burada yapmış olayım. Şimdi o zaman bizim işte I ne oldu? Eksi t kosekant t artı burada da ln kosekant t eksi kotanjant t artı c. İşte budur. Son soru biraz deli kısmi integrasyon sorusu ve yine laptü severler burada hayal kırıklığına uğrarlar, çalışmaz. Burada bir şeyi fark etmek gerekiyor. Birazcık da çılgın olmak gerekiyor. Başka bir şey, başka bir teknik, diğer teknikleri de biliyor olsanız fark edersiniz. Burada hiçbir teknik işe yaramıyor. O zaman bir şekilde acaba kısmi integrasyon yarar mı demek lazım. Şimdi bakın u yerine x e üzeri x diyorum. Dv olarak, yani v üssü olarak da 1 bölü x artı 1'in karesi diyorum. Şimdi burada bir şeyi fark etmek lazım. Diyelim ki böyle delice bir iş yapıyorsunuz. Du'yu aldınız. X'in türevi 1 çarpı e üzeri x artı e üzeri x'in türevi e üzeri x çarpı x. Yani şunu fark ediyorsunuz aslında, e üzeri x ve buradan bir tane 1 artı x, yani x artı 1 geliyor. Ama burada da böyle bir x artı 1'li bir şey var. Hatta biraz tecrübeniz varsa şunu fark edersiniz. Mesela 1 bölü x karenin siz integralini aldığınızda eksi 1 bölü x gelir. O zaman buradan da siz bunun integralini aldığınızda eksi 1 bölü x artı 1 gelecek.
Tabi isterseniz burada küçük bir yerine koymayla işte t eşittir x artı 1 diyerek de bu işi yapabilirsiniz ama biraz tecrübeyle bu iş olur. Ve hemen şunu fark ediyorsunuz, bakın şu ikisine, buradaki bu x artı 1'ler gidecek. Tertemiz bir şeye dönüşecek bu. Yani şu ne olacak? Eksi 1 bölü x artı 1 x e üzeri x eksi bir daha eksi artı integral ex x artı 1 çarpı 1 bölü x artı 1. Gittiler. E üzeri x kaldı. Yani sonuçta burası da e üzeri x artı c. Görüyor musunuz ne kadar deli bir şey? Gerçekten bunda mesela başladığınız işte öncelikle yerine koyma metodu kullanıyorsunuz. İşte u eşittir x artı 1 dediniz. Bir işe yaramadı. Sonrasında bakıyorsunuz burada daha başka ne yapabilirim ki diye trigonometrik integral değil, basit kesirleri ayırma yöntemi diye bir yöntem var. O değil. Burada bir tane üstelle bir tane polinomsal bir şey var. O zaman bilin ki böylesine çılgın şeyler hep bir şekilde kısmi integrasyonla çözülür. Burada da gördüğünüz gibi gayet temiz bir şekilde sonuç verdi. Evet, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.